Gün gündüzü terk edip dönüyorken geceye, akşamın kızıl rengi sebeptir hüzünlere. Anılar mesken tutar yerleşir gönüllere. İçin buruk yanarsın kaybolan senelere. Hasretin sancısını gece açığa vurur, hatıralar canlanır gelir karşında durur. Yanaktan süzülen yaş dudağında tuz olur. İçin buruk yanarsın kaybolan senelere. Aslında suçlu olan ne akşam ne gecedir. Faili meçhul değil, aşk denilen hecedir. Geçip giden o günler efsunlu bilmecedir. İçin buruk yanarsın kaybolan senelere.